Merhabalar. İki küçük bilim insanıyla beraber başka bir deneyle karşınızdayız. Bugün yapacağımız deney asit mi baz mı deneyi. Bu deneyimiz için aslında günlük hayatımızda, mutfağımızda olan, hayatımızda olan birçok madde asit ya da baz özellik gösteriyor. Bunlar mesela bebek şampuanı gibi, sirke gibi, limon gibi. Günlük hayatımızda, mutfağımızda olan ya da işte günlük hayatımızda kullandığımız bu maddeler asit ya da baz özellik gösterir. Biz bugün kendi yapacağımız bir indikatör ya da belirteç dediğimiz hangileri asit, hangileri baz özellik gösteriyor, bununla ilgili bir deney yapacağız. İsterseniz önce malzemelerimizi tanıtalım. Malzemelerimiz evde bulabileceğiniz plastik bardaklarımızı kullanacağız numunelerimizi koymak için. Bir süzgeç, tabak kullanacağız. Kaynamış suyumuz var ve bir kara lahana. Kara lahana bizim belirtecimiz olacak. Belirteç peki ne demek? Diğer adıyla indikatör. Bu aslında bizim hangisinin asit, hangisinin baz olduğunu gösteren, asit çözeltilerde farklı bir renk verip baz çözeltilerde farklı bir renk veren bir madde olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bundan ufak böyle parçalar koparıyoruz, kesiyoruz. Tabii bunu annenizin yapmasına özen gösterin. Anneniz en azından ilk indikatör kısmını yapabilir diye düşünüyorum. Şöyle bu kaba koyalım kestiklerimizi. Şimdi bunun üzerine kaynar su koyacağız. Daha önceden ısıtmıştık. Kaynar suya dikkat ediyoruz tabii. Görebilirsiniz şu anda bile rengini verdi. Evet, rengi ne oldu?
Biraz mavi.
Mavimsi oldu değil mi? Kaynar su koyup bu oda sıcaklığına gelene kadar kara lahananın suya rengi vermesini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar soğuttuğumuz, daha önce kaynar su koyduğumuz kara lahanamız oda sıcaklığına kadar geldi. Şimdi bunu süzüp belirtecimizi elde edeceğiz. Şimdi şuradan biraz, bunu yine dediğim gibi evde bulunan süzgeçinizle beraber daha derin bir kapta yaparsanız daha iyi olur. Bence yeterli.
Bence de.
Süzgecimizi alıyoruz şu şekilde. Bu kadar bizim için yeterli. Hemen kenara bırakıyoruz. Kara lahanadan elde ettiğimiz indikatörümüzü süzdükten sonra bu bizim için yeterli olacak. Burada bardaklarımızı hazırladık, kaplarımızı hazırladık. Bunların üzerine koyacağımız evde bulunan maddelerimizi ilave edeceğiz. Asit ne demek arkadaşlar? Hiç asit duydunuz mu? Asit nedir? Baz nedir? Mesela günlük hayatımızda asitli içecekler diye bir şey var değil mi? Asitli içecekler nelerdir?
Kola.
Kola, Fanta değil mi? Bunlar Gazoz, aynen. Bunlar asitli içecekler. Asit dediğimiz şey aslında günlük hayatımızda da çok fazla gördüğümüz limon gibi, işte gazlı içecekler gibi bunlar asit oluyor ve biraz yakıcıdır asitlerin genel özelliği. Baz nedir duyduk mu?
Duymadım. Ben duymadım.
Duymadınız, duymadınız. Onun da bazın özelliği de kayganlık özelliği verir. Mesela deterjan gibi, sabun gibi. Sabun mesela elimizi yıkarken bir kayganlık hissi verir, değil mi?
Evet.
Evet, bunlar mesela bazik özellik gösterir. Şimdi bugün günlük hayatımızda, evimizde kullandığımız maddelerin hangisi asit, hangisi baz, onları belirlemeye çalışacağız. Peki asitlik ve bazlık ölçüsü aslında pH kavramı duyduk mu hiç?
Duymuştum.
Duymuştun.
Evet.
Sen duymadın. pH kavramı aslında asitlik bazlığın ölçüsüdür. pH 7 olduğunda nötrdür. 7'nin aşağısı asidik, 7'nin üstündeki pH 7 ve 14 arasındaki pH'ları da biz bazik çözeltiler ya da bazik diyoruz. Şimdi hemen hep beraber deneyelim. İlk önce limon suyumuzla başlayalım. Hemen yine burada kullandığımız tahtamızı bir miktar limonumuzu alalım. Şöyle koyalım hemen. Buraya şimdi limon damlatacağım. Nasıl bir renk gözlemliyoruz?
Pembe.
Pembe.
Hafif de kırmızı.
Evet, hafif de kırmızı oldu değil mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi renk değiştirdi. Aslında orijinal rengimiz neydi?
Mor.
Şöyle ikisini kıyaslarsak.
Mor.
Aslında mor renkteyken asitle beraber, yani limonun asidik olduğunu biliyoruz değil mi?
Evet.
Asitle beraber pembe rengini aldı. Bir de şöyle kontrol edebiliriz. Normalde bu dediğim gibi böyle bir pembe renk alıyor. Bu pembe renk bunun muhtemelen pH değeri 2 ile 4 arasında olacak. İsterseniz hemen bir şuradaki pH okuyucumuzla deneyelim. Bu bir pH okuyucu. Şu şekilde daldırıyoruz. 2.90 görünüyor. Değil mi?
Evet.
Evet, pH 2.90 dediğim gibi 0 ile 7 arasında pH'ı ölçtüğümüzde 0 ile 7 arasında pH asidiktir. Dolayısıyla bunda 2.9 şeklinde bir pH'ı var. İkinci deneyimiz neydi? İkinci ne deniyorduk? Sirke. Hemen sirkemizi koyalım. Karıştırmak ister misiniz sirkeyi koyduktan sonra? Buyurun, bunu siz karıştırın. Bir sonrakini karıştıralım. Bir karıştıralım.
Bu da yine nasıl bir renk aldı?
Pembe.
Pembe, biraz daha diğerine göre sanki birazcık daha koyu, evet daha kırmızımsı.
Bu biraz daha kırmızı.
Dediğim gibi aslında karalahananın rengi neydi? Mor. Ama asidiklerde, yani sirke gibi asit içerikli bir sıvıda gördüğünüz gibi kırmızı rengini aldı.
Mordu.
Yine bunun da aynı şekilde hemen pH'ına bakalım. Şöyle tam koyduğumuzda sabitleniyor.
3.19.
Evet, 3.19 doğru. Diğer bir maddemize geçiyoruz. Burada ne yazıyor? Bebek şampuanı. Hemen bebek şampuanı döküyoruz. Ne olmasını bekliyoruz? Sizce bebek şampuanının pH'i kaçtır? Asidik midir, bazik midir?
Bence baziktir.
Sence baziktir, bakalım hemen.
Evet.
Karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok değişmedi.
Çok açık bir mor.
Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Çünkü bebek şampuanı, evet çok az bir değişim oldu. Bebek şampuanları ya da bebek şampuanları bebeklere zarar vermemesi için nötrdür. Yani asidik ya da bazik değildir. Dolayısıyla pH 7 civarındadır. Dolayısıyla rengimiz o yüzden çok büyük bir değişim göstermedi. Çünkü dediğim gibi nötr. Bu neymiş? Karbonat. Karbonatımızı alalım. Bunda nasıl bir renk bekliyoruz sizce? Ne beklersiniz?
Ben birazcık daha açık bir mor bekliyorum.
Açık bir mor bekliyorsun.
Ben fikrim yok.
Senin fikrin yok. Bakalım. Hadi karıştıralım. Ne renk gördük arkadaşlar?
Açık bir mor.
Mor mu? Bence maviye benziyor.
Aa, aynen. Evet. Mavi. Açık mavi.
Bakalım. Evet, maviye benziyor. Şimdi bununla yine kıyaslarsak, bakarsak bu karalahana suyu dediğimiz gibi bu bir belirteçti. Bu morken karbonat mavi bir renk aldı. Karbonat bazik özellikli bir maddedir. Dolayısıyla indikatör eşliğinde, yani buradaki belirteçle beraber karbonat mavi bir renk alır. Bunun pH'ı da 8-9 aralığındadır. Yine hemen ölçelim.
Ölçelim.
Evet, aynen 8.2 görüyoruz.
8.2.
Bu ne demektir? 7'den 7-14 aralığında biz çözeltileri bazik çözeltiler diyorduk. Dolayısıyla bunu da bazik bir çözelti karbonat. Bugün gördüğünüz gibi mutfağımızda kullandığımız deterjan gibi, işte sabun gibi, şampuan gibi, karbonat gibi maddelerin asit mi baz mı olduğunu bilim insanlarıyla beraber ölçmüş olduk. Limon tuzu gördüğünüz gibi pembe, sirke kırmızı bir renk aldı. Bebek şampuanı herhangi bir şey değişmedi çünkü nötrdür.
Karbonat da mavi renkle bazik olduğunu gördük. Siz de evinizde istediğiniz gibi bu şekilde karalahanayla indikatör hazırlayarak hangi maddeleri denemek istiyorsanız asit mi baz mı bakabilirsiniz.